Çorum Belediyesi, Hitit Üniversitesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü ile düzenlenecek olan Sen Türkünü Söyle Çorum yarışması için işbirliği protokolü imzalandı. Turgut Özal Konferans Salonu'ndaki imza törenine Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Yağbat, Hitit Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Halil İbrahim Şimşek ve İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı Hüseyin Kır katıldı. Belediye Başkan Yardımcısı İsmail Yağbat, geleneksel kültürümüzün önemli yapı taşlarından biri olan türküleri gelecek kuşaklara aktarmayı amaçladıklarını söyledi. Yağbat, katılımcılarımız T R T Türk Halk Müziği repertuarından olmak şartıyla en fazla bir dakikalık söyledikleri türküyü beş yüz otuz dokuz sekiz yüz kırk iki çift sıfır sıfır dokuz numaralı WhatsApp hattına göndererek katılabileceklerini bildirdi.
Çorum Belediyesi olarak Çorum Hitit Üniversitemiz ve Çorum İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte Türk Halk Müziği ses yarışması düzenledik. Ses yarışmamızın amacı geleneksel kültürümüzün en önemli yapı taşlarından bir tanesi olan türkümüzü gelecek kuşaklara aktarmak ve neslimizin, genç neslimizin sahiplenmesini sağlamak olarak belirledik. Bu şekliyle en fazla katılımcıların en fazla bir dakikalık yalın bir ses videosunu daha sonra duyuracağımız WhatsApp adresine göndermeleri, ad ve soyadlarını belirlemeleri halinde burada jürimiz tarafından yapılacak değerlendirme neticesinde finalistlere pandemi kurallarının el verdiği ve pandemi kurallarına uygun olarak bir final müsabakası yapılacak ve bu final müsabakası sonrasında ilk üçe giren ve finalistleri, finalist olan yarışmacılarımıza sürpriz hediyelerimiz olacaktır. Duyurularımızı daha sonradan Çorum Bel T R adresimizden, sosyal mecralardan, belediyemize ait sosyal mecralardan ve billboardlarımızdan e, yapacağız. Lise öğrencilerimizin, on dört on dokuz yaş arası lise öğrencilerimizin ve on sekiz yirmi beş yaş arası Hitit Üniversitesi öğrencilerinin ve pandemi nedeniyle Çorum'da ikamet eden üniversite öğrencilerimizin katılımını beklemekteyiz. Biz yapmış olduğumuz bu ses yarışmasına gerekli katkıyı vermek için bizimle işbirliği protokolüne gelen Sayın Hitit Üniversitesi Rektörü Yardımcımız Halil İbrahim Şimşek Hocama ve İl Milli Eğitim Müdür Yardımcımız Sayın Hüseyin Kır Hocama teşekkür ediyoruz. Ve tüm Çorumlu genç kardeşlerimizi Sen Türkünü Söyle Çorum adlı projemize katkı ve destek vermeye bekliyoruz.